Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf kimya ders kitabı sayfa otuz ikideki sorularımızı cevaplayacağız arkadaşlar. Kontrol noktası bir bir. Şöyle başlıyor arkadaşlar. Aşağıdaki soruların cevaplarını e, altlarında verilen boşluklara yazınız demiş. E, bir tane metin verilmiş arkadaşlar. Bir paragraf. İlaç fabrikasında çalışmaya başlayan bir kimyagerden bahsediyor. Bununla ilgili sorular var. A ve B soruları. Önce onları okuyalım arkadaşlar. A sorusu şöyle arkadaşlar. Kimyager çalıştığı ilaç fabrikasında analiz ve sentezlerini yaparken hangi kimya disiplinlerinden yararlanmıştır? Şöyle cevabımız. Analitik kimya, bileşim ve miktar analizi için. Organik kimya, bitkisel maddelerle ilaç sentezi için. Biyokimya, kan ve idrar analizi, sağlık etkisi. Bu soru bu kadar arkadaşlar. B sorusu. Sizce kimyager ilacı et, ilacın etken maddesinin suda ve portakal suyunda çözülme hızını da inceleseydi hangi kimya disiplininden yararlanmış olurdu? B'nin cevabı şöyle arkadaşlar. Fizikokimya, yani çözülme kinetiği ve hızını e, hızından yararlanmış olurdu arkadaşlar. Fizikokimya. Evet arkadaşlar, e, ikinci sorumuz var burada. İşte bir öğrenci e, turşunun metal kaplarda saklanmasına saklanmama sebeplerini araştırmak amacıyla bir deney gerçekleştirmiştir diyor. Bununla ilgili de altta bir, iki, üç, dört tane soru var arkadaşlar. Şimdi de onları cevaplayalım. A sorusu. Öğrenci deneyinde asitik çözelti ile magnezyum metalini hangi amaçla kullanmıştır? Amacı şu arkadaşlar, asitik ortamda magnezyumun hidrojen gazı üreterek çözündüğünü ve metal kapları aşındırabileceğini göstermek istiyor. Cevabımız böyle. B sorusu. Deney hangi hipotezi test etmek üzere tasarlanmıştır? Hipotez muhtemelen şöyle arkadaşlar. Asitik ortam magnezyum gibi metalleri aşındırır ve hidrojen gazı üretir. Bu yüzden turşu metal kaplarda saklanmaz, saklanamaz. Muhtemelen hipotezimiz böyle arkadaşlar. C sorusu. Balonun şişmesi neyi ifade etmektedir? Bu gözlem turşu ve metal kap ile ilgili hangi sonuca işaret etmektedir? Cevabımız şöyle arkadaşlar. Balonun şişmesi oluşan hidrojen gazının hacim artışını ifade eder. Sonuçta asit metali aşındırır, gaz üretir. Ee, sonra da gaz metal, sonra da metal kap delinir, turşu da bozulur arkadaşlar.
Ç sorusu, son soru. Deney sonuçları metal kaplarda turşu saklama ile ilgili hangi sonuçları ortaya koymaktadır? Cevabımız bir önceki soruya benzer arkadaşlar. Ee, şöyle. Asit metali aşındırır. Ee, hidrojen gazı üretir. Metal kap delinir. Turşu bozulur. H iki gazı üretir. Özür dilerim arkadaşlar. Metal kap delinir. Turşu bozulur. Metal kapta turşu saklanmaz. Evet, cevabımız böyle arkadaşlar. Evet, dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.